Evet arkadaşlar, şöyle bir çift ayağı alalım sırttan. Parça yapalım. Şöyle kırmızı mı acaba?
Far için değil mi?
Şuna bak ya. Şu çocuk oynarsa oynarsa böyle olur. Çıkarmışlar bunu ya.
Oynar deniyor.
Ya baksana.
He?
Sen şu değişken ya. Görüyor musun kamera? Yok. Dur kanka. Elini alsana ya, gel şuradan vidaları sökerken çek. Alttan çek. Yüzümü de çekme ama arkadan çekerler. Bak. Gidelim abi. Ulan arkadaş ne kadar zor bunu sökmek ya.
Alışveriş yap, yürü.
Far çek. Devreleri göster. Buraya yapışmış lan. Bak. Şimdi tut bakayım farı. Şöyle yapayım. Farı şeye tutsana. Bakayım. Şimdi bunun hangisi güç kablosuydu? Onu da hatırlamıyorum da. Şu şase bir ihtimal. Şu da F X. Beyler bunun böyle üç tane kablosu var. Bir tanesi şase, e, diğer ikisi de devre elemanı. Ben birini uzun kısaya bağladım. Yani şöyle diyeyim, birini far açmaya bağladım şu düğmeye. Far açtığım zaman e, kısadayken park lambası yanıyor. Uzundayken normal ışık yanıyor yani. Tabi böyle çift devreli kullanacak arkadaşı varsa yani bu far için geçerli. Diğerlerinde de böyle çift devre varsa onlarda da aynıdır yani. Şu, şu normal şeye bağlı. Açma kapamaya. Şuraya. Böyle kapalı. Park lambası açık olduğunda olmuyor. Sadece normal lamba açık olduğu zaman.
Yavaş yavaş. Yavaş. Ben çok
Ha, böyle işte. Sonra şeyin içine göstereyim ben. Vidaları şöyle koyayım. Çok söksene ha. Ver. Sen. Şimdi geldik işin en güzel kısmına. Bunun içi nasıl yerleştirmek lazım bunu? Hemen demirleri çıkarttık. Şöyle. Şunu yere bıraksana ha. Şimdi farımız bu. Şöyle. Evet. Far bu. Alet de bu. Bunu bu şekilde böyle oyacaksınız. Bu artık sizin yeteneğinize kalmış. Biz bu şekilde böyle bunu şey yaptık. Ee, bunu oymadan da, yani içini genişletmeden de far şu şekilde duruyor. Ama böyle yan tarafları dışarıda kalıyor. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum orada. Şurası böyle dışarıda kalıyor. Dışarıda bunun kilidi var. Kilitle şuradan şu tırnaklı yerlerinden böyle kilitliyorsunuz. Şu an yanımda değil, gösteremiyorum. E biz direkt içine otursun diye böyle oyduk bunu. Böyle zaten buraya geçiyor zorladığınız zaman. Yani orası size kalmış artık. Nasıl yaparsanız. Geri takayım şöyle. Heh, tamam. Bunu böyle yaptıktan sonra şunları zaten bağladınız. İlk önce onları bağlayın. Sonra bunu yapın. İçinden kabloları geçirmeyi unutmayın. Ah, geri takalım.
Evet. Ha, bu şekilde yaptıktan sonra şuraya çeksene kanka. Şimdi bunun içini güzel bir şekilde oturtturmanız lazım tabi. Tutayım şunu. Bayağı bir kablo var. Sıkıntılı burası ya. Tamam kanka.
Yak.
Tamamdır. Bu şekilde.
Yak, kapatıp açsana.
Çıkartalım. İyi akşamlar.
Tamam mı?
Tamamdır.